Cumhurbaşkanlığı seçimi sona ererken piyasalar seçim sonrasına sancılı bir başlangıç yaptı. Kuyumcuların son altın yorumları ve tahminleri açıklandı. Seçim sonrasında piyasalar yeni haftaya sancılı bir başlangıç yaptı. Seçimi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın kazanmasının ardından dolar kurunda yükseliş beklentisi altını da destekledi. Konu hakkında yeni bir değerlendirmede kuyumcular tarafından yapıldı. Kuyumcular tarafından yapılan açıklamada seçimin ardından altın fiyatlarında son beklentiler masaya yatırılırken altında yaşanan dalgalanma ve fiyatlardaki değişimler de değerlendirildi. Altın fiyatlarında son durum ne? Haziran ayında altın ne olur? Altın fiyatlarında yaşanan dalgalanma tüm hızı ile devam ederken kuyumculardan yeni altın yorumları geldi. Altın ve para piyasaları uzmanı ve aynı zamanda kuyumculuk yapan İslam Memiş seçimden önce dolar ve altın alanların kaybettiğini belirterek seçim sonuçlarının bu haftaya pozitif yansıyacağını düşünüyorum. Borsada yükselişler, döviz kurları ve altının gram fiyatında düşüşler yaşanabilir. TL'de ve borsada bekleyenler kazandı, seçimlerden önce döviz ve altın alanlar kaybetti, dedi. Gram altın ve dolar kuru tahmini yapan İslam Memiş, kısa vadeli pozitif seyir, yatırımcılara fırsat sunmuş olacak. Döviz ile ticaret yapan, döviz ve altın alımı için fırsat kollayanlar şanslı, yorumunda bulunarak, kısa vade için fiziki tarafta dolar, Türk lirası kurunda 20,68, 20,20 ve 20 lira seviyelerini destek seviyesi olarak takip edeceğim. Altının gram fiyatında 1350 lira seviyesini destek seviyesi olarak takip edeceğim. Sanalda bu rakamlar daha da gerilecektir. Ancak sanal ortamda işler biraz karışık. Ons altında 1.910, 1.995 dolar aralığını takip edeceğim. Amerika Birleşik Devletleri'nde borç krizi çözüme kavuşuyor. Tepki yükselişi bekliyorum. Bu hafta Türkiye için pozitif. Önümüzdeki haftalara tekrar bakacağız, dedi. Gümüş fiyatları emtia yarışında altın fiyatlarını sollayabilir. Uzmanlar, bu yılın sürpriz koşucusu olabilir, diyerek bahsettiği gümüş fiyatları için iki kriterin gerçekleşmesi durumunda altından ayrılıp kazandırabileceğini söyledi. Gram altın için fiyatlamanın dolar, Türk lirası bağlantılı olduğunu vurgulayan emtia uzmanları yaz ortasına dikkat çekerek, kur stresi olabilir şeklinde değerlendirmede bulundular. Emtia piyasasında geçtiğimiz hafta düşüş eğilimi sürdü. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki borç limiti krizi, Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'na, Fed ilişkin belirsizlikler ve resesyon endişeleriyle emtia piyasasında devam eden satış baskısının önüne geçilemedi. Altının onsu geçen haftayı %1,5 değer kaybıyla 1947 dolardan tamamladı.
Gümüş %2.3, paladyum %5.6 ve platin %3.7 değer kaybetti. Asya'da artan resesyon endişeleri de bakır fiyatlarını olumsuz etkiledi. Bakırın libresi, haftayı %1.5 azalışla 3.66 dolardan tamamladı. Kurşun %0.4, alüminyum %0.9, nikel %1 ve çinko %6.7 azalış kaydetti. Dünya Gazetesi'nden Emre Ergül'ün haberine göre, piyasaları bekleyen senaryolara ilişkin emtia uzmanı Haluk İzzet Mutlu'dan değerlendirme geldi. Altın için 2023'te kötü olmaz yorumunu yapan Mutlu, yılın sürpriz emtiasını açıkladı. Ons altında satış baskısı var. 2000 dolarların üzerinde duramadığı, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki borç limiti krizi ve Fed'den gelen açıklamalardan dolayı baskı altında. 1910-1920 bandında teknik düzeltme son bulur, sonra yukarı ivme başlar, diyen uzman isim, altının 2023 için önemli bir yatırım aracı olduğunu düşünüyorum. Yatırımcılar portföyünde belirli miktar alıp, dolara sigorta olarak beklemeli. 2024 için bir şey diyemem. Bunun tahmin etmek için Amerika Birleşik Devletleri'nin beklenen resesyonunu ne kadar derin yaşayacağını görmemiz gerekir. 2024 yorumu yapmak, zar atmaya benzer ama altın kötü olmaz, ne kadar iyi olur onu bilemeyiz, ifadelerini kullandı. Emtiada bu yılın sürpriz koşucusunun gümüş olabileceğine vurgu yapan Mutlu, ancak koşullu olarak. Belki gümüş altından ayrılıp kazanç ürünü olabilir. Şöyle anlatayım, iki şeye bakmalı. Bir güneş enerjisi yatırımlarını takip etmek gerekiyor. Özellikle Almanya ve Çin'in gümüş fiyatlarını etkiler. Ki hurda gümüş dönüşümüne bakmak gerekiyor. Gümüş üretimi değil, piyasada el değiştiren gümüş yani. Geçtiğimiz yıl fiyatların artmasını engelleyen tek şey, hurda gümüş olmuştu, dedi. Gram altında fiyatlama doları bağlantılı. Seçim öncesi bir stres vardı. Piyasaların beklediği Merkez Bankası'nın para politikasının değişip değişmeyeceği ya da politikalarının sürdürülebilirliği konusunda ikna olunması. Kısa vadede politikalarında değişiklik beklemiyorum şeklinde değerlendirmede bulunan Mutlu, ama dönemsel olarak piyasalardaki stresi azaltacak bir şeyler olabilir. Turizmden dolayı mevsimsel avantajımız var. Dolar akışı olacak, bunun rahatlığı olabilir. Ama yaz ortasından itibaren kur stresi olabilir. Hazine ve Merkez Bankası iyi yönetirse yıl sonuna kadar sorun yaşanmaz. Belki KKM'nin şeklinin değiştirilmesi gündeme gelebilir diye konuştu.
Hürriyet'in haberine göre uzmanlar, 1938 dolar desteğinin kırılmasıyla birlikte 1929 dolara geri çekilme beklediklerini, düşüşün devamı halinde ise 1919 dolar ve 1897 dolar seviyelerinin görülebileceğini belirttiler. Uzmanlar direnç olarak ise 1947 doları öne çıkardı. Gram altın fiyatları dolardaki volatilitenin etkisiyle yatay seyre yöneldi. Gram altın güne 1255 liradan başladı. Gün içinde en düşük 1239 lira, en yüksekte 1275 lira seviyesi görüldü. Şu sıralar gram altın 1258 liradan alıcı buluyor. Amerika Birleşik Devletleri ekonomisinin durmasına neden olacak olan borçlanma tavanı krizi henüz çözülmedi. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden ve Temsilciler Meclisi Başkanı Kevin McCarthy'nin aralarında anlaşmasına rağmen tasarının kongreden onay alması gerekiyor. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden ise anlaşmanın kongreden geçeceği konusunda iyi hissettiğini söyledi. Biden, Temsilciler Meclisi'ndeki bazı cumhuriyetçi üyelerin endişelerinin olduğunu ancak fazla paraya ihtiyaç olması halinde paranın tahsis edileceğini ifade etti. ANZ kıdemli emtia stratejisti Daniel Hines, altın, Amerika Birleşik Devletleri ekonomisindeki direnç işaretleri arasında geçen hafta düştü. Enflasyon da inatla yüksek kalmaya devam ediyor. Fed'in daha sıkı para politikasını sürdürmesine neden olabilir, dedi. TD Securities Küresel Emtia Stratejisi Başkanı Bart Melek, Kitco Nese verdiği demeçte, makro verilerin hafta sonunda altının ağırlığını artıran ana etken olduğunu söyledi. Melek, dayanıklı mal sayısı, kişisel harcamalar ve PCE enflasyon ölçümlerinin tümü genel olarak beklentilerin üzerindeydi. Enflasyon düşmemekte kalmadı, Federal Rezerv'in tercih ettiği enflasyon ölçüsü, çekirdek PCE fiyat endeksi, Nisan ayında %4,7'ye çıktı, dedi. Melek, altın fiyatlarının çeyreğin büyük bölümünde ve muhtemelen 3. çeyreğin başlarında baskı altında kalabileceğini düşünüyoruz. Piyasa, Fed'in niyetlerini yanlış değerlendirdi, ifadelerini kullandı. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş'ten de çok dikkat çeken bir döviz yazısı geldi. Dolar mı daha çok yükselecek euro mu? Başlıklı yazısında Memiş, euro borcu olan ve eurosu olanlara çağrı yaptı. Dolar ile ilgili ilginç bilgileri paylaşan Memiş, yatırımcıya euro tavsiyesi verdi. Altın, Amerika Birleşik Devletleri'nde güçlü ekonomik verilerin Fed'in faizleri yükseltme olasılığını artırmasıyla yaşadığı değer kaybı sonrası yaklaşık 4 ayın en büyük haftalık düşüşünü yaşıyor. Bu kez İslam Memiş altın yerine onu işaret etti. Global piyasalar Amerika Birleşik Devletleri'nde borç krizine odaklandı. Sorun çözülür, sorun çıkmaz. Ancak bu hafta küresel piyasalarda dolar değer kazanırken euro değer kaybetti.
Dolar endeksi 104,20 seviyesine yükselirken, Avro USD paritesi 1,07'ye geriledi. İçeride seçimlere bir gün kala TL'si olan dolar mı, euro mu sorusunun cevabını arıyor. 2 hafta önce dövizcilerde kuyruklar vardı, bu hafta yok.